Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir elmalı tart tarifimiz var. Şöyle görüyorsunuz, biraz hayal gücüyle üstünü süsledim. İsterseniz hemen tarifimize başlayalım. Benim elimde şöyle küçük boylardan 7-8 adet kadar elmam var. Eğer ki sizin elmalarınız büyükse 4-5 adet yeterli olacaktır. Şöyle elmalarımı soymaya başladım. Hem kırmızı, sarı ve yeşil var elimde. Hiç fark etmiyor. Tatlıysa eğer. Sizler dilerseniz sade yeşilden, kırmızıdan veya sarıdan da yapabilirsiniz. Benim gibi böyle karışık renk de varsa öyle de yapabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Elmalarımı bir güzel soyuyorum ve ardından rendelemeye başlıyorum. Burada çok çabuk olmamız gerekiyor. Çok fazla bir zaman kaybı yaşamamamız gerek. Çünkü elmalarımızın kararmaması gerekiyor. Şöyle hemen hepsini soyduktan sonra çabucak soyduktan sonra ocağın başına geçiyorum. Tüm elmalarımızı rendeleme işlemi bitti arkadaşlar. Belirttiğim gibi çok fazla beklemeyeceğiz rendelendikten sonra. Hemen tavamı ocağıma aldım ve elmalarımı ekledim ve karıştırmaya başladım. Üzerine bir su bardağı 200 milimlik bardaktan bir parmak eksik olacak kadar toz şekerimi ilave ettim ve orta ateşte elmalarım suyunu çekene kadar pişiriyorum. Şöyle önce bir suyunu salıyor ve sonradan suyunu çekene kadar kısık ateşte pişiriyorum. Tarçın ilave etmiyorum burada. Tamamen ocaktan alıp soğuduktan sonra eğer burada tarçın ilave ederseniz hemen kararacaktır. Kararmasını istemiyoruz. Şöyle görüyorsunuz, suyunu çekti. Ocağımın altını kapatıyorum ve tavamı ocaktan alıyorum. Kenarda soğuduktan sonra en son artık tarçınımı ilave ediyorum. Elmalı harcımız kenarda soğurken biz hemen hamurunu yapmaya başlayalım. Karıştırma kabımın içerisine 250 gram kadar margarin aldım. Tereyağı da ilave edebilirsiniz veya yarı yarıya da ilave edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Margarinim üzerine 2 adet yumurta ekledim ve 1 su bardağı kadar da pudra şekerimi ilave ettim. Bir pakette şekerli vanilya ilave ettikten sonra bir miktar un ilave ediyorum ve karıştırmaya başladım. Margarinim çok oda sıcaklığında değil, böyle dolaptan aldıktan bir 5-10 dakika sonra aldım. Çok çok yumuşak olursa hem çok un alacaktır hem de böyle toparlaması çok zor olacaktır. Çok soğuk bir şekilde de olmasın. Şöyle dokunduğunuzda hemen yumuşayan bir şekil olsun, yeterli olacaktır. Dediğim gibi çok çok sıcak, oda sıcaklığında beklemiş bir margarin olmasın.
Bir miktar unumu ilave ettikten sonra hemen üzerine yarım pakette kabartma tozumu ilave ettim. Hemen toparladım, tezgahımın üzerine aldım. Un miktarı ve bardak ölçülerim hepsi videomun açıklama bölümünde olacak arkadaşlar. Oradan bakarak da yapabilirsiniz. Tezgahımın üzerinde bir miktar yoğuruyorum. Çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Böyle bu tarz hamurları çok yoğurmaya gerek yok. Hemen hafif bir toparladığında yeterli olacaktır. Hamurumu hemen toparlıyorum. Çok fazla elimde uğraşmıyorum. Elinizin ısısı ve oda ısısı olduğu için çok çok yumuşayıp un isteyecektir. Biz onu yapmak istemiyoruz. Gerçi o günde hava çok sıcaktı yaptığımda. Çok hızlı davrandım. Çünkü dediğim gibi yumuşadıkça çok un almaya başlayacaktır. Hemen bir miktar ayırdıktan sonra yağlı kağıt arasına aldım ve merdanemle açmaya başlıyorum. Tart kalıbım kadar açıyorum. Sizler tabii ki de tart kalıbınız yoksa bir borcam da kullanabilirsiniz. Fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Elinizde hangi kalıp varsa ona göre büyüklüğünde açıp kullanabilirsiniz. Zeminini oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tart kalıbımın büyüklüğünde açtıktan sonra hemen içerisine alıyorum. Tart kalıbıma da bir miktar tereyağı sürmüştüm aslında. Sürmesem de olur çünkü yağlı bir hamurdu. Ben yine de çok az bir miktarda sürdüm. Şöyle hemen hamurumu bir güzel yerleştiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde oturttuktan sonra kenarlarındaki fazla hamuru kesiyorum arkadaşlar. Tart kalıbına hamurumu düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra bir çatal yardımıyla birkaç yerinde böyle çatallıyorum. Çok fazla kabarmasını istemediğim için. Ve hazırladığımız kenarda soğuttuğumuz elmalı harcı ilave ediyorum. Elmalı harcım soğuduktan sonra bir tatlı kaşığı kadar tarçın ilave ettim. O esnada eğer ki dilerseniz ceviz veya fındık parçaları da koyabilirsiniz. Tarçın da eğer ki sevmiyorsanız onu da ilave etmeyebilirsiniz. Bu da bir tercih meselesidir. Düzelttikten sonra dolabımın normal bölümüne kaldırıyorum. Üzerindeki parçaları ayarlayana kadar. Ve o gün hava çok sıcak olduğu için dediğim gibi çok fazla bekletmek istemedim dışarıda.
Ayırdım, kenara aldım ve kenarlarından kestiğim hamurları bir güzel açıyorum. Aynı şekilde tart kalıbımın altına hazırladığım gibi. Ve benim elimde böyle bir kalıp vardı. Sizler dilediğiniz kalıpla yapabilirsiniz. Veya hamurunuzu dondurup rendeleyebilirsiniz üzerine veya şeritler halinde kesip koyabilirsiniz. Yani üstünü süslemek aslında hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben bu şekilde bu kalıbım vardı. Ben böyle yapmak istedim. Gerçekten de çok güzel oldu, değişik oldu. Şöyle tüm hamurlarımı kalıbımda kestikten sonra düzgün bir şekilde üzerine yerleştiriyorum. Kalıbımızda kestiğimiz hamurları düzgün bir şekilde üzerine koyduktan sonra benim elimde bir miktar daha hamur kaldı. Onu ne yapabilirim diye düşündüm. Şöyle aklıma küçük küçük misketler geldi ve tüm boşluklara koydum. Gerçekten de çok güzel oldu. Dediğim gibi sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Nasıl yapmak isterseniz elinizde hangi kalıp varsa onunla da yapabilirsiniz. Önceden ısıttığım fırına verdim. 180 dereceye ısıtmıştım. Ona verdim. Altı üstü tamamen kızarana kadar. Yeni çıkmıştı fırından. Hemen dokunmayın. Sakın dokunmayın diyorum. Gerçekten çok çabuk kırılabilir. Onun için kenara alın. Bir yarım saat 40 dakikada soğuduktan sonra kalıptan çıkarabilirsiniz. Şöyle sizlere çıkarma şeklinde göstereyim. Benim kalıbın altı çıkmıyor. Bu şekilde önce bir tabak üzerine koyup çeviriyorum ve hemen kalıbımdan çıkıyor zaten. Ve sonradan altına servis edeceğim tabağa yerleştirdikten sonra tekrar çeviriyorum ve bu kadar. Üzerine de pudra şekeri serptikten sonra tamamen bitiyor. Şöyle pudra şekerimi de serpiyorum. Bu arada akşam misafirim olduğu için hemen kesmedim. Ama gerçekten çok güzel oldu. İçi, dolgusu, hamuru, altı gerçekten çok çok güzel oldu. Herkesten tam not aldı. Onun için dediğim gibi sizler de yapmak isterseniz şimdiden herkese kolay gelsin. Afiyet olsun. Bir sonraki tarifte, videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.